Aga biz buraya niye geldik? Evi keşfetmek için. Neden keşfedelim ki? Oğlum evi keşfedene 1000 dolar veriyorlar. FS sen burada mıydın? Evet buradaydım. Beyler dikkat edin. Abone ol ve beğen. Nasıl olur bu? O yengece gününü göstereceğim. Kim yaptı lan bunu? Ah! He? Neredeyim lan ben? Çıkarın lan beni. FS. LS nerede? Üst katta.
Devamı yakında.